Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere elveda C S G O ve hoş geldin Counter Strike iki. En sonunda artık C S ikimiz tamamen açık beta olmadan tam tamına full sürüm olarak çıktı. Tabii ki de oyun hala daha bir sürü sorunu var. Videolarda bundan bahsedeceğim fakat hatırladığınız üzere altı saat önce bir adet video atmıştım ve demiştim ki Paris iki bin yirmi üç indirimleri sonunda bitti. Çok mutluydum, çok umutluydum ve en sonunda artık duracağını düşünmüştüm. Fakat C S G O'da ip-, indirim iptal ettiler. C S iki geldi. İlk yarım saat yoktu indirim ve sonradan bir anda indirim geldi. Anasını <laughs> şey yapayım böyle için. Ondan da bahsedeceğiz. Fakat videonun ufak bir sponsoru var ve bildiğiniz üzere sponsorumuz SkinsMonkey. SkinsMonkey global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. Kolaylıkla takaslarınızı botlarla birlikte hızlıca yapabilirsiniz. Dakikalar bile geçirmeden. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolarlık bir bonusunuz var. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir nakit yükleme bonusu yapabilirsiniz. Kripto parayla yükleme yapmayı ben genellikle tercih ediyorum. En yakın zamanda bu konu hakkında çok güzel bir videom gelecek. Onun dışında hediyeler kısmımız var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilirsiniz. Şimdi birazcık C S ikiden bahsedelim. Bildiğiniz üzere belli başlı durumlar var. Yeni bir drop sistemi geldi. Mükemmel yeni bir drop sistemi var. Bundan da bahsedeceğiz. Ama öncelikle kendi fikirlerimden bahsedeceğim arkadaşlar ve sizlere U I'yi gezdireceğiz. Yani oyun içi arayüzünü gezdireceğiz. Şimdi klasik bizim bildiğimiz üzere burası aynı ve buradan isterseniz A T ajanınızı, T ajanınızı tercih edebiliyorsunuz. Gene sahne değiştirebiliyorsunuz. Ben mesela buradan Anubis'i görmek istiyorum dediği zaman tak diye Anubis gelebiliyor sizlere karşılık ve istediğiniz itemi tutabiliyorsunuz. Aynı C S'deki gibi. Envanter sistemimiz gene aynı. Hatta sizler için gidelim iki tane kapsül açalım. Farklı bir animasyon görür müsünüz? Farklılık var mı yok mu diye bakmak isteyenler varsa diye. İki tane sizlerle kapsül atalım. Gamer Legion parıltılı geldi. Bir tane de şundan açalım. Belki bir şey geleceği tutar bir de video uğruna. Anasını siktiğimin astronotunu verdi. Pardon. Neyse. Bildiğiniz üzere burada ekipman, grafik, konteynerlar şeklinde tek tek gidiyor ve buradaki ayrıntı çok daha güzel. Takas yap, direkt kontratımız burada çıkıyor görmüş olduğunuz üzere ve buradan da Steam pazarına gidebiliyoruz. Takas yap kısmı bence çok güzel olmuş. Onun dışında buradaki görüntümüz de aynı şekilde oldukça güzel duruyor. Sizlere de birkaç tane item koyalım böylece. Mesela nasıl duracağını bakmak isteyenleriniz varsa bakabilirler. Tabii ki de yanlışlıkla onaylamayalım. Hani benim en büyük hayalim neydi? Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz takası hazır yapmadan önce direkt devam et diyemiyorsunuz. Takası hazır demeniz gerekiyor. Fakat ben burada gene şans oranlarını görmek isterdim. Sürekli C S G O Float gibi itemleri kullanmak istemezdim. En büyük eleştirilerimden bir tanesi bu olabilir. Ama onun dışında görüntü kısmımızda yeni yeni şeylerimiz var ki burada belli başlı şeyler görüyorsunuz. C S G O'daki müzik kitini bize artık item olarak veriyor. İsterseniz C S G O'daki müzik kitini kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de C S ikinin müzik kitini kullanabilirsiniz. Ben tabii ki de Denzel Curry kullanıyorum. Orası ayrı bir muhabbet. Onun dışında Vol bizim gibi eski C S G O'culara, yani C S G O sahipken oynayan herkese Global Offensive rozeti verdi. iki bin on ikiden iki bin yirmi üçe kadar altın renkte bir tarafında C T var, diğer tarafında T var. Bunları seçemiyorsunuz hangi tarafı koyabileceğinizi ne yazık ki. Ama direkt sergilediğiniz zaman Global Offensive rozeti kuş, e, kuşanıldı diyor. Bu güzel bir jest olmuş aslında eskiden gelenlere ve eski müziği severler için de eski müziğini kullanabiliyorsunuz. Gene bence çok güzel şeylerden bir tanesi olmuş. Kalan yerlerde konteynerler, grafik, ıvır zıvır bildiğimiz noktalar zaten. Çok fazla dokunmaya gerek yok. Teçhizat bölümünden zaten bahsetmiştik üç aşağı beş yukarı. Fakat görmüş olduğunuz üzere A T kısmımız var, T kısmımız var. Buradan tek tek kuşanabiliyorsunuz. Ee, daha önceden dediğim gibi hem A dört hem A bir S'i aynı anda kullanabiliyorsunuz. Skinleri tek tek seçebiliyorsunuz. Buradan direkt tıklayarak sol yukarıdan ya da sağ yukarıdan grafik, e, grafitilerinizden tutsun, e, buradaki şeyleriniz olsun, neden o buna. Eldivenlerinizi, karakterlerinizi teker teker seçebiliyorsunuz. Burada C dört patlayıcı olarak çıkması bir tuhaf. Bir anda C dört skinlere gelecekte gelebilir mi gelemez mi bilmiyorum. Ve aynı zamanda burada U I'da yine görmüş olduğunuz üzere Molotov kokteyli, ne bileyim grenade, smoke, flash tarzında, decoy tarzında noktalar var. Bunlar da acaba gelecekte tıklanılabilir mi, tıklanılabilir mi bilmiyorum ama dikkatimi çeken noktalar olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Zaten bu muhabbetleri artık hepiniz biliyorsunuz. Açık kapalı beta'yı artık çoğunuz oynadı. Onun dışında envanterde dikkatinizi çeken bir şey göstereceğim. Skinlerin kendileri de daha farklı gözüküyor. Glock olsun, U S P S olsun, A W P olsun. Artık daha yatay duruyorlar diyebilirim. Normalde tam tamına yukarı doğru bakan çapraz şeklinde dururdu genellikle. Ve genellikle artık skinler daha yatay bir şekilde duruyor. Görmüş olduğunuz üzere stickerların görüntüsü gene aynı, müzik kitler gene aynı. Fakat genel olarak skinlerin görünüşü birazcık daha farklı olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Onun dışında teçhizat kısmımızı geçiyoruz. Oyna kısmımızda bildiğiniz üzere seçkin, açık parti, özel eşleştirme, alıştırma ve burada topluluk sunucuları kısmımız var. Rekabetçi olsun, seçkin olsun, yoldaş olsun aynı mantıkta gidiyorlar. Bunların hiçbir önemi veya farklılığı yok. Onun dışında burada da direkt kendi sıralamanızı görebiliyorsunuz seçkin, e, rekabetçide. Ki tüm ranklar silindi, tekrardan burada oynamanız gerekiyor. Şimdi haberler kısmımız var klasik ana sayfadaki ve en önemli noktamıza gelelim, droplar arkadaşlar. Droplarımız artık şöyle. Bildiğiniz üzere en son kasa dropları gelmişti hatırlarsanız ve bu kasa droplarında sistem tam tamına şu şekildeydi. Her çarşamba günü kasa dropu sıfırlanır ve haftada maksimum bir adet kasa alabilirsiniz. Fakat yeni sistem geldiği için şöyle arkadaşlar. Haftalık artık bize her çarşamba günü level'ımız sıfırlanıyor ve tekrardan bir adet drop düşürme hakkımız oluyor ya. Burada bize dört adet rastgele item veriyor. Bir kasa, bir skin ve iki grafiti olmak üzere. Ve diyor ki en fazla buradan iki ödül seçebilirsiniz.
Elinizde dört tane var. Zaten kimsenin grafitiyi seçeceğini düşünmüyorum. Genellikle herkes buradaki kasa artı skin'i seçecektir. Farklı bir şey seçmek isterseniz seçebilirsiniz. İsterseniz kasa artı grafiti. Hatta deli dehşet manyaklığınız varsa isterse iki grafiti de seçebilir. Ama ben burada sizlere göstermek amacıyla hemen buradan direkt bir adet kasa artı grafiti alacağım. Yani artık droplarınız oyuncu düşmeyecek. Oyun içinde göremeyeceksiniz. Tak diye oyundan çıktıktan sonra ana ekranınızda çıkacak. Ben güzel bir S S almıştım. Şunu sizlere gösterebilir miyim bilmiyorum ama gösteremedim sanırsam ya. Buradan çıkmadı. Neyse anla ki. Direkt normalde oyundan çıktığınız zaman tak diye gösteriyor. Ödülleri al diyeceğiz şimdi. Tak diye ödüller alındı. Diğerleri gö- gönderildi ve envanterime bunlar geri geldi görmüş olduğunuz üzere. Şimdi onun dışında buradaki mağazamızda kalan yeni ve popülerleri görebiliyorsunuz. Mağazada satılan tüm eşyalara buradan ulaşabiliyorsunuz ki buranın kullanıcı arayüzü şahsen bence mükemmel olmuş. Böylece mağazada şu var mı yok mu denilen bir dert olmayacak. Çünkü eskiden yazıyarak arıyordunuz, hatırlayanlarınız olabilir. Ama artık her şeyi burada görebiliyorsunuz ki mükemmel bir update olmuş bunun içinde. Onun dışında Allah'ın belası Paris iki bin yirmi üç indirimlerinden kurtulamadık görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Burada bunları hala da görüyorsunuz. Keşke kurtulabilsek, çok mutlu olurdum ama hala da kurtulma şansımız olmadı. Burada diyebilirsiniz ki aa, eksik mi? Birazcık eksikmiş gibi duruyor ama bunlar normal meydan okuyanlar çıkartmaları. Şurada şöyle bir problem var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bunlar tıkladığın zaman ilk başta sanki yokmuş gibi duruyor ama aslında ikişer ikişer. O yüzden kanmayın. Hani hala da kalkmadı, geri geldi diyeceğim hatta burada. Pazardan tüm kasaları görebiliyorsunuz. Bir de burada depo, isim etiketi, StatTrak değiştirme araçları tarzında belli başlı şeylerimiz var. Ama onun dışında oyunun ana arayüzünü ben şahsen beğendim. Şahsen güzel olmuş ama oyunun belli başlı problemleri var. Oyun çok fazla şahsen lag yapıyor. Sisteminiz ne olursa olsun lag problemleri var. Takılma problemleri hala da devam ediyor ve klasik kompetitif adına düşündüğünüz zaman belli başlı problemler elbette çıkacaktır. Oyunun çok daha yeni çıktığını unutmamakla birlikte önümüzdeki iki üç ay boyunca çok kaliteli bir gameplay beklemiyorum dürüst olmak gerekirse. Fakat en yakın süre içerisinde düzeleceğini, özellikle de iki bin yirmi dörtte daha güçlü gireceğini düşünüyorum. Ki bence C S ikinin zorla, birazcık da zorla olsa hızlı çıkarttırdılar. Umarım en yakın zamanda daha üst seviyede, daha az bug olan, daha problemsiz ve daha düşük sistemlerinde oynayabileceği aynı Valorant vari e, vaatlerin verildiğini de düşünüyorum içeride ki daha güzel olabilir. Neyse bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.